E, Ferdi Tayfur e, öldü, şarkıcı. Arabesk şarkıcısı Ferdi Tayfur öldü. E, şimdi herkes bir övüyor, bir övüyor böyle Ferdi gitti falan diye şey diye. Bir de neydi o? Yani Devlet Bahçeli de işte e, Ferdi Tayfur'un şarkılarıyla e, işte bir takım video klipler çekiyordu ya. Ünlü olabilir diye belki o da <laughs> yani bilemiyorum. Neyse e, Devlet Bahçeli de çok üzüldüğünü e, açıklamış. Şimdi kişilik olarak nasıl bir insandı bizi ilgilendirmiyor. E, fakat sanatsal açıdan baktığımız zaman e, berbattı yani. Bu gerçeği de söylemek lazım. Arabesk yapıyordu bildiğiniz arabe, ağlak bir arabesk yapan birisinden bahsediyoruz. Şimdi ama Ferdi Baba öldü yani böyle bir e, hale e, getirdiler. Vallahi hiç kimse kusura bakmasın, e, doğruyu da söyleyeceğiz. Öyle değil mi? Söylememiz de gerekiyor yani. Müzikal açıdan baktığım zaman berbattı yani bu kadar.